Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. İçinizi ısıtacak bir Fortnite mücadelesi 2024 yılının son maçını atıyoruz. O yüzden herkesten arkadaşlar beğeni bekliyorum. Emir'cim hoş geldin. Oğlum çok güzel ortam var ha.
Hoş bulduk, selamlar.
Vay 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 vay.
Evet, çok iyi.
Kaç yıl oldu arkadaşlar? Kaç yıl böyle bir Fortnite videoları çektim. Geldi. Yanımda bir var.
Sandıktan sadece kılıç çıktı abi, geliyorum.
Galiba bu evde bir adam var.
Nerede adam?
Buslanarak bir yetenek. Öldü. Arkadaşını gördüm.
Nice.
Arkadaşı burada bir yerde. Gelsene bir fightlayalım şu anda. Kime dalıyor bu ya?
Abi şunu basıp geliyorum. Zırh basıyorum.
Ha bu şey dalıyor. Poğaça poğaça. Poğaça. Aa poğaça NPC gelmiş şuraya.
Poğaça kim ya?
Poğaça var ya oğlum. Şey geldi.
Av tüfeği çıktı lan.
Aa çok iyi. Av tüfeğini arıyordum kral ben.
Adama giriyorum, adama girdim, adama girdim. 90.
O şey bu şey poğaça bu. Poğaçayı koruyacaksın. NPC bu.
Ama bu NPC değil ama.
Yok NPC NPC.
Ha.
Ben de ilk başta öyle zannetmiştim. Değil hocam değil. Al gel.
Al abi.
Ver abi. Abi sen var ya kral adamsın lan. Ulan sen kral adamsın lan. AWP mermisi var mı hocam?
Nasıl bir görev ya? Var abi, attım.
Bu skin'i.
Attım abi.
Tamam. Önde adamlar var bu arada gel. Arkadaşını vuralım. Çok ponçik bir ortam arkadaşlar. Yeni yıla girerken şöyle beğenilerinizi bekliyorum. Abi habire buradan NPC spamlanıyor.
Adam burada.
Çok saçma değil mi? Nerede adam?
Bence çok saçma. Ses, ayak sesi de duydum. Ha bu evde, bu evde, ben evde.
Sen mi attın bunu? O atmış.
Yok.
Ölüyorum lan.
Ne güzel attı lan adam.
Ne alaka? Onun arkadaşı. Adam bende.
Ben de sende.
50. E ne oldu şimdi burada?
Al 90. Kaçtı.
Böyle kaçarsın. Böyle kaçarsın kanka. Nerede kanka?
Teleportum var abi.
Adam burada.
30 daha.
Tepesindeyim. Dal ona. Dal dal dal. Dur abi dur.
Ah canı bir.
Tamam kankam çok oynadım be. Oğlum çok oynadım be oğlum. Biri mi geliyor? Alt tüfeği al, alt tüfeği al.
Ne kadar çok kaçıyor ya. Alacağım. Ne bırakacağım ama?
Alt tüfeği al. Adam var arkamızda. Ulan araba geldi. Öldü. <laughs> O neydi ya?
Beyaz öldü. Arkadaşı herhalde.
<laughs> Evet direkt öldü çünkü.
Arkadaşı galiba.
Gel o başka yerde loot yapıyormuş çok büyük ihtimalle.
Aa silah bulamamış lan adam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar nasılsınız? Güzel olanlar, iyi insanlar beğeni atın bakalım.
Güneydoğu, Güneydoğu.
İyi insanların beğenisine ihtiyacımız var arkadaşlar. Yeni yılınız da güzel geçsin inşallah hepinizin. Döndüm. Let's go.
Fight var abi burada.
Geldim dur kankam yakın girme istersen. Oğlum o şey ya poğaça poğaça oğlum.
NPC mi ya? Anlamıyorum ki.
Bilerek yapmışlar.
Ama iki tane silah var.
Ay ve yıldız. Allah ülkemize milletimize de arkadaşlar güzel bir yıl nasip eylesin inşallah. Respect. Hadi bakalım. Go.
Böyle bir emot geldi bu arada bana ya yılbaşı hediyesinden. Nereden gideceğiz?
Allah.
Bu lama şeyi galiba. Dur bakayım. Ha lama. Dur bakayım. Ha yanım yanım seni lama.
Ya.
Süper.
Kılıç sesi, kılıç sesi.
Geldim.
Ha bizim NPC'ymiş ya. Oğlum niye burada bu var ki?
Ya NPC bir dur. Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Bu bildiğim burada NPC farmı yapıyor ha.
Bunun ne gibi katkısı var yani bize?
Baksana.
Aa dur konuşabiliyoruz artık. Konuşma geldi. Fondip veriyor.
Fondip alalım.
<clears throat>
Tamam.
Ben fullüm ya.
Arabamıza binelim gel. Oğlum çok güzel ortam var ya Fortnite'ta. Bu tarz oyunlar oynayacağım artık. Full kış metalı.
<laughs>
<laughs> Soldaki boss'u alalım mı? Kaç mermim var?
Alalım.
Bence boss'u alalım, gel gel.
105.
Abi şuranın ortamına bak, çok güzel ya. Aa, sağda fight var, dur.
Aa sağda fight var.
Ha. Hocam ne yapalım biliyor musun? Pompalılar çok kötü bu metada. Yakın girmeyelim. Hep uzak fightlayalım. Zaten free kill...
Tamam.
Ha burası. Dur bakayım. Bunlar gizli yeri açmış galiba.
Sandık var abi bir sürü.
Hocam niye indin lan? İnme inme, boş ver.
Sandık alacak sandık.
Boş ver hocam, biz adam vurarak alırız item. Neredeydi o ses? Şuradan soldan geldi ama.
Şurada galiba.
Onlar galiba şeyin içini açtı. Dur bakayım, dur bir anti atalım oraya. Hah duydum.
Aa bak bak ileride.
Şşt, dur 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 geldim. Hocam bunlar gizli yer, gizli yeri açmışlar.
Oo hala sıkıyorlar.
İn. İn hocam, uzaktan AR ile sık. Gördüm.
Aa yakın yakın yakın.
Gördüm. Çok iyi lan.
Solda var ama ha. Sol şimdi şimdi sol şimdi sol. Sağ sağ pardon sağ burada.
Tamam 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 tamam. Kaç yönü? Helal.
Çimişe saklanmış salak.
Aynen o bekledi orada. Oo pompalını da aldım.
Bir tane bir tane bir tane daha.
Noskop. Değilmiş.
Öldü nice.
Ulan sen vurunca dedim noskop mu attım? Nice bro.
Full dead.
Ben şeye ne alayım? Şundan alayım. Şimdilik. Bu gizli yere bir bakalım mı?
Bakalım abi nerede?
Gel burası. Bunlar gizli yeri açmış, ben sana söyleyeyim. Oğlum baksana. Kimse beni görmez ya, bak beyaz kostüm ya. Bak şöyle yapacağım.
Harbiden lan.
Bak. Böyle duracaksın.
<laughs> Hiç gözükmüyor.
<laughs> Vallahi bak pusu atacaksın. Aa açılmamış.
Burası kapalı.
Gel.
Nasıl açacağız?
Gel NPC bulalım gel.
Şey mi? Böcekçik mi?
Şuradaydı. Bizim araba neredeydi hocam? Bir geride. Gel arabayı alalım. Çok iyi ya. Ponçik ortam var.
Abi burada.
Hadi gel.
Aa şey buldum. Böcek buldum.
Şey atmayayım ya.
Alayım mı bunu?
Al abi. Hocam onu al bir.
Nereye koyacağım?
Gel sen devam et. NPC herhalde yok ya.
NPC gözüktü az önce buradaydı. Aa bana sıkıyor birisi.
Biri mi dalıyor? Gel gel. Fightlayalım.
Nereden sıktı ya?
Çok güzel ya. Var ya full buralara atlayalım ya. Kanka gördüm.
Buradan bir yerden sıktı ha.
Ben de.
Gördüm. Kaçırdım. Öldü. Bir canı varmış lan.
Bu arada eski diğer av tüfeğinin hissiyatı daha güzel ya.
Bir farklı bir bu ha.
Evet biraz farklı.
Gitmiyor.
İçinden geçiyor gibiyim ama şey hasarı güzel ama bu arada. Hadi gidelim.
Evet iyi vuruyor.
Soldan sol.
NPC şuradaydı sanki ya.
Oo, burada bayağı kişi ölmüş ha.
Hocam burada bir şey var. Tövbe bismillah. NPC bazen çıkmıyor. Gidelim bakalım.
NPC bulamadım.
Ben biliyorum yerini.
Allah Allah.
Dur ben şimdi trambolin yapacağım kendime. Burası çok iyi ya. Baksana. WoW'da da böyle bir map vardı arkadaşlar.
Evet, burası çok iyi.
Çok güzel. Selamünaleyküm. Ha burada getir getir getir. Büyücü getir.
Getiriyorum.
Sen şey at, ışınlanma at. Orayı açalım kral.
Tamam.
Orada var ya neler neler var. Gel hocam bas oradaki şeyi adama. Sen yakın ben uzak. Açacağım sana anahtar verecek şimdi.
Heh, aldım. Verdi.
Tamam hadi yürü. Tam şu K yazısının oraya gideceğiz.
Adam lan.
Adam. Bot ya. Gel gel.
Evet.
Let's go. Arkadaşlar vallahi şu an en çok yeniden oynanıyor. Bir de şu an bizim oynadığımız Battle Royale oynanıyor. Başka hiçbir şey oynanmıyor. OG çok az. Yani ranked maç bulunmuyor. 20.000 kişi oynuyor arkadaşlar ranked'ı. Orada şampiyon olduk. Chapter 6 ranked'da şampiyon olduk. Yeniden de zaten ikinci gün arkadaşlar sıfır inşa ve build'li de Unreal olduk. Yani şu an bir bu sarıyor. Cidden bak Battle Royale çok sarıyor arkadaşlar şu an. Tam ponçik var. Girin oynayın. Yeniden oynanma nedeni hem kolay, silahlar güzel. Yani fixed. Yakında çekerim arkadaşlar, sormuşsunuz. Ya Unreal olduk ya şimdi, o yüzden çekmiyoruz. Ama çekeriz yani, güzel olur Unreal ile maç. Oy bu ne hocam? Hocam şuraları kapatalım da.
Baba.
Rust Base'i çektim ben buraya. Hocam bu ne böyle?
Abi bayağı iyi. Biz birinciyiz. Tamam, bitti oyun.
Bitti bitti oyun bitti. Oyun bitti oğlum. Şunu aldık.
Gel abi, al al al, bunu da al. Abi bunu da al.
Al abi.
Şey var bak, ateş lütfu var.
Al abi. Başka ne var? Şu var. Şu var.
Lütufları al abi. Lütuf.
YouTube aldım abi, YouTube. Aslında sarı şey çıksaydı iyiydi ya. Av tüfeği.
Şunu bırakıp şunu mu alsam acaba ya?
Tamam. Ben aslında birazcık hızlı çıkalım hocam.
Abi kılıç aldım ben.
Baskın atabilirler bu arada. Gel gel. Gel gidelim. Araba bulalım bir tane hemen rakip bulalım.
Arabamız bizim burada bir yerdeydi. Nereye gitti?
Bol bol mermi. Uzaktan sıkarız alayına ya.
Araba buradaydı ama.
Devam ki. Bizim bir tane kreatif mod vardı ya Emir. Dungeon, Dark Souls gibi.
Hangisi abi? Ha, harbi ha.
Böyle öyle, o devam ettirmedi mi lan o adam?
Yok. Adam sonra sadece boss fight yapmış. Sadece boss fight yapmış.
Vallahi güzel kreatifler var ya. Arkadaşlar 2024 yılında şu an beni izleyen kardeşim iyi bak gözüme. Yaz yorumlara bakayım. 2024'te
Araba sana geldi.
en sevdiğiniz sezon hangisiydi? Bu ki aa adama bindim. Lan oğlum. Adamı sen sandım lan ben.
<laughs>
Oğlum ben adamı sen sandım. Adamla aynı arabadayım. <laughs> Şansımıza tüküreyim. Ulan var ya şunu alayım bu seferlik. Ne atalım? Yere at hocam o şeyi.
Lan oğlum korktum yemin ederim ya. Ben av tüfeği oynayacağım ya. Bir de şunu alayım. Bir de şunu alayım. Hadi gidelim. Hocam ne yaptık biz öyle? Bence o da neye uğradığını şaşırdı.
Ben kılıçla vurdum.
Beyazım ya bir de böyle bir kaldı böyle.
Evet, o da anlamadım.
O nasıl bir sahneydi chat?
Arabaları nereye gitti ya onların?
Gel gel. Boş ver hocam, gel yürürüz ya. Eskiden arabam vardı.
Atladı mı arabası?
Gel gel şundan şey atalım. Hadi gel. Son yerler şuralar olacak abi. Gel pinenkleyelim şurada. Büyücü yeri falan açalım.
Tamam.
Ne oluyor?
Adam.
Hani? Nerede lan?
Nereden sıkıyor lan?
Aa gördüm gördüm.
Aa bende bende bende. Bu öldü. Diğeri nerede?
O da öldü. Noob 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 bunlar hocam.
Nice.
İşte bu maçlarda da böyle adamlar geliyor. Yapacak bir şey yok. Vallahi hocam ben ne Mazi'de ne Baturel'de Unreal kasamam ya. 3-3-5-5 veriyor.
Abi uzun süre.
Solo girdim gece full arkadaşlar. Elittim. Şampiyonaya kastık. Yani kastım kendi kendime. İşte gece 4-3 gibi giriyorum. Yok mu hocam şeyim zırhın?
Yok abi.
Al. Nasıl yok lan?
Eyvallah.
Bir sürü zırh çıkıyor bu modda. Gel ileri doğru gidelim. Let's go. Gece arkadaşlar genellikle oynuyorum ben. Hani kafam daha rahat oluyor. Sol açıyorum müziğimi. Tak tak kastık zaten. Hızlı hızlı. Gel burada mini var. Atayım ben sana biraz yedek. Hadi gidelim. Ama böyle normal modlarda sarıyor.
Teleportu bırakayım oğlum.
Akıyor ya şimdi. Çok tryhard da değil. Güzel oluyor. Muhabbet de güzel oluyor. Ortam da güzel. Benim karakter mavi yanıyor ya. Kill aldıkça mı bu değişiyordu ya? Öyle bir şey vardı galiba. Gel hocam şuraya doğru bir yakınlaşalım.
Bilmiyorum ki.
Adamlar olabilir. Şunu da at yere. Adamı gördüm Emir. Şurada.
Şeye bastım.
Bence onu vuralım hocam. Şeyin var mı? Zıkkımın.
Ne abi?
Zıkkım at.
Şey var. Kılıcım var.
Koş. Ezik ezik. O da ezik. Bir arkadaşlar.
Tamam.
Av tüfeği çok zevkli ya.
Altta var lan. Altta var.
Bot avlamak zevkli değil de tabi.
Alt file vuracağım.
91 vuruyor bu arada. Aynen aynen.
Öldü.
Helal sen. Tam o da ölmüş. Nice bro. Ayberk sen mi geldin oğlum?
Geliyorum sana.
Abi aynen.
Hoş geldin Ayberk'cim.
Oğlum abi.
Nasılsın, iyisin kardeşim?
Sakin ol Ayberk.
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Eyvallah, ne yapalım kardeşim. Nasıl geçti 2024 yılı?
Çok güzeldi abi.
Öyle mi? Hadi bakalım canım benim, oğlum benim.
Aynen.
<laughs> Çok seviyorum bu çocuğu ya. Hocam şurada araba var, arabaya gidelim.
Ben de sana abi.
Gel arabayı alalım hemen, win geliyor.
Gidelim abi.
Let's go. Ben artık eski kostümleri giyeceğim ya.
Banana Charlie vurmuş.
Vallahi eski kostümleri giyeceğim artık.
Ne varsa eskilerde var demişler abi.
Evet abi vallahi oynayasım geliyor eski kostümleri giyince abi. Yeni yetmeler yok, futbolcu yok, basketbolcu. Gel abi. Bin kanka hemen bir takımı rushlayalım. Hocam adam var, adam var, adam var.
Adam.
Bu daha çok vurmalı ya.
Botmuş.
91 vuruyor full fix. Kafadan kaç vuruyor acaba arkadaşlar?
PS kaç atıyor acaba?
Bilen var mı?
Aa solda fight var.
Yürü abi gidelim. Yürü yürü yürü.
Güneydoğu.
Fixed nerede abi?
Güneydoğu Anadolu.
Güney. Full uzaktan darlıyoruz, tamam mı?
Buradan bir yerden ses geldi.
Yapalım metalden evi.
Tamam. Şuraya çıkalım mı?
Tamam.
Çüş ya.
Uf ne güzel boyutlar atıyorum.
Oradan da hasar yeme. Oha, direkt medkitlerin içine gelsene. Bir sürü medkit var. Çal tüfeği.
İstersen mini bırakıp medkit alayım.
Yok yok. Bence medkit alma ya.
Oha lan bu bak.
Gel, adam burada bir yerde. Oğlum burası çok güzel. Şöyle bir tane hayatta kalma oyunu çıkartın ya.
Buradan silah sesi geldi.
Adam.
Ay adam. Otobüs otobüs.
Tamam bu da botmuş.
Otobüs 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 otobüse gel.
Ya abi hep böyle adamlar geliyor ya.
Otobüs adam kaldırıyor.
Tamam. Neresi?
Adam kaldırdı. Otobüste.
Tamam.
Burada arka. Ses geldi adam devam etmedi ama.
Dur dur dur. Biraz bekle hocam.
Bastı bıraktı.
Bastı bıraktı mı?
Buradaki otobüs nerede? Evet.
Nasıl bastı bıraktı ya?
Vurup oldu bıraktı. Kaldırmadı tamamen.
Allah Allah. Acaba bu muydu adama? Diyeceğim yo. O da hayatta. Var mı adam orada? Geldim. Ne oluyor?
Yok gitmiş ha kaldırmış şarjı yok otobüsün. Otobüsün şarjı yok.
E adam burada o zaman.
Burada bir yerde.
O ses ne lan? Baka girdi.
Ama circle geldi. Burada değildir.
Allah Allah.
Bak otobüsü kaldırmış.
O zaman şey oldu. Bir yere uçtu.
Herhalde. Tam kaldırırken duydum demek ki.
Kaplumbağanın üstünde olabilir. Toprak var lan.
Olabilir. Kaplumbağa şey. Kaplumbağa üstüne <laughs> koyacak bir şey.
Koyacağım mı bir şey? <laughs>
Aa av tüfeğini koyayım.
Bak hocam hikayeyi biliyorsun değil mi sen? Bu kaplumbağaya bak böyle şeyler musallat oluyor. Büyüler. Bunları çıkarıyorsun görevde falan. Bak.
Aa bir tane mini koydum lan.
Gel gel. Oğlum çok iyi ya. Bu vallahi çok güzel bir sezon.
Dur abi geliyor.
Sen mi geldin? Biri geldi bana. Bana geldiler, bana geldiler.
Gel.
Çabuk gel.
Abi dayan.
Yo tamam gitti.
Av tüfeğini bıraktım ya. Vuramıyorum. Balık aldım.
Adam var.
Abi dayan abi.
Nasıl oradan bana böyle vurabiliyorsun ya? Lan terliğim nereye gitti? Adam çimin içinde.
Geldim. Şey var burada fondip var.
Gel gel burada. Çok şey yapma hocam, zorlama. Hepsi pusarak oynuyor biliyor musun? Aa gördüm.
Oo vurdu.
91. Canı bir, canı bir. Gireceğiz şimdi bekle. Biraz daha oyna oraya. O ağacı kır hocam. Burada da adam gördüm.
Öyle yapacağım.
Burada da adam gördüm. All down. Değil. Oğlum niye böyle adamlar atıyor?
Adam planörle üstümüzden geçiyor.
Ne saçma ya. Senin levelin de iyi.
Bu öldü planör var. Üstümüzde planör var.
Şuna girelim mi? Yürü.
Nasıl gireceğiz?
Trambolin.
Olur. Ben darlıyorum sen yaklaş istersen tramboline doğru.
Dur. Sen kır hocam orayı.
Bas abi istersen tramboline. Ben bastım abi sen devam et istersen. Şimdi sen gel abi bas.
Bastım. Bastım bastım bastım.
Bastı şeye bastı. Fondip bastı.
Şu ağacın üstüne çıkıyorum.
Uf face attı. Balık yok.
Oo bunlar biliyor oynamayı.
60. Ben kaçıyorum abi canım yok.
Ben yine şeyin üstüne çıktım. Abi dur. Şey, onları biraz açığa çıkartamazsın ha.
Adam bende.
Gel bana doğru.
Öldü.
26. Beyaz 52 vurdum ona. Diğerine 52 vurdum. Bir canavar. Kılıcım kırıldı ya.
Öldü.
Öldü.
Helal. Son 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 son.
Arkadan darlıyor, arkadan darlıyor.
Canıma bak. Fondip yok değil mi?
Abi medkit var.
Dur. Öne bir kutu açsana.
Sen medkit bas, ben loot kurayım.
Öne bir kutu aç, kutu. Mesela önüme geç.
Kutumu açayım.
Heh, böyle kutular at benim önüme. Hı. Kutulama sistemi denir hocam ona, unutma.
Adam rushlıyor abi. Oo. HS'lendim.
Dur, rahat ol. Abi bassana abicim şey, medkit bas, zırh var. Zırh yok mu?
Var burada galiba da alamıyorum, bug'a girmiş. Abi bunun zırhı görüyorum, alamıyorum. Hah aldım.
7. Bu takımı çok iyi aldık hocam bu arada. 21 kilimiz var.
Aynen. Abi al abi al.
Sakin.
Ha tamam tamam.
Alan değil.
Varmış tamam.
Gel abi şöyle gelsene be. Yer değiştirelim ki çünkü hep aynı yere free sıkma yapacak bu adam. Son zırhım bu arada.
4 tane var bende. Al.
At abi. Yedek dursun. Adam orada. Arabaya bindi. Tara arabayı.
Hangi araba göremedim. Al solda.
Tamam. Sabit durma, sabit durma. E bunun arkadaşı yok mu oğlum?
Adam teleport attı. Teleport attı. Teleport attı. Arkadaş teleport attı.
Nereye attı?
Ki onun yanına. 23.
Çok sarıyor lan fight.
Bir atabildim.
30.
Taşın arkasına geçti.
Adam av tüfeği de. E diğeri nerede?
Diğeri de onun yanına teleport attı ya. Aa solda yük. Aa kaplumbağa da kaplumbağa da.
91. Öldü. Çıkıyorum onun yanına.
Kaplumbağadaki mi?
Evet öldü.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Medkit'teyim.
Adam altımızda mı? Kafa gösterme, kafa gösterme.
Nereye gitti lan?
Benim vurduğum adam nereye gitti?
Evet o nereye gitti?
Aşağı atladı herhalde.
Kaldırmasın.
Kaldırmaz ya. Bu adam burada bir yerde oğlum. Mümkünatı yok. Yürüyemez ki oraya kadar.
Aa suda suda yüzüyor.
Vur.
Göremedim, sadece sesi geldi. Tramvaya bir tık basacağım, yukarıdan bakacağım.
Gördüm.
Ha nice. Diğerini de gördüm. Diğeri de şurada.
Tamam.
Taşın arkasında.
Bekle. Ben ona şey atacağım.
50 vurdum. 50 vurdum.
Tamam.
Ha salak circle'da kaldı. Damage yiyor. Ah pingim çıktı.
Noskop atayım ona.
50 daha 75.
Helal.
Helal.
Çok iyi oynadık. Son yerdeki fight çok sardı. Arkadaşlar mükemmel bir maç oldu.
Aynen.
Beğenilerinizi bekliyorum. Seneye görüşürüz Emir'cim. Seneye görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
2005 yılı inşallah bu Tim Sweeney denen Epic Games CEO'su kardeşim. İnşallah güzel 3 boyutlu eventlerin olduğu <laughs> bir yıl olur. Çünkü 2024 yılı full konserde. Seneye görüşürüz.